Abi buraya atacak biri yoksa ben açıyorum. Şey mekanlar.
You have dropped the defuser.
Abi. Uf, vuramadım ya. Ölünce mermiler havada sönüyor.
Aa, Valkyrie dolaşıyor arkadan. İki kişi şey atıyor, ram atıyor. Arkadan gelecekler.
Difüzör nerede?
Melis'te biri galiba.
Şu tarafta düştü diffuser.
Ben de
Four remaining.
Helal. Şu tarafta bir. Ha, gerçi sen açıyorum.
Surveying for hostiles.
Huu.
Op four, last operator standing.
Amına koyayım göremedim. Ya Yiğit ağzını s-
Bir canım var. Abi Bandit, what, what are you doing?
Ay girdi adam.
Friendly, last operator standing. Op four, last operator standing.
Diğer base'dedir Romet. Reinforce'un orada.
Ten seconds left. Op four.
Senin
Helal ya.
Huhu.
taşağına kurban.
Hop adam geldi kanka. Hop.
Enemy is about to scan the area. Your location has been compromised.
Op four, last operator standing.
Sağa geçti ipne.
Enemy drone dropping for scan. You're exposed. Enemy drone is coming in for a scan. You have been exposed. Op four eliminated.
Oyna!
Mission successful.
Amına koyayım vuramadım.
Friendly, last operator standing. Four last operator. Op four eliminated.
A- aşağıda mı? Yukarı ne durumda?
Defuser is active. Protected at all costs. One Op four remaining. Op four neutralized. Mission successful. Op four last operator standing.
Op four neutralized. Mission successful.
Helal, helal.
Helal.
Hop. Hadi bakayım oğlum.
Laboratuvardan mı lan?
Oyun. Oyun bir gitti geldi az önce.
Aynen.
Evet.
Allah'ına kavuştu oyun.
Öksürdü be. Öksürdü oyun bu.
Hiç babam.
Abi interrogasyon ya yeme atmadım. Üf, ben nasıl vuramadım ona hiç ya. Invitation tarafında şey. Kamera. Kat ikide.
Buradan girsem.
Tuzak var.
Buraya gelsem. Trap var mı?
Var, ben alırım ama onu.
Okey.
Aldım bile.
Kanka gireyim mi seninle beraber, drone'la yardım edeyim mi?
Kanka bir drone'la yardım etsene bana.
Tamam boş. Solunda rotasyon var. Şurada rotasyon var. Şurada bandit.
Çek onu kendine amına.
Spotluyorum bak.
Çekebiliyorsan kendini çek.
<clears throat> Tam şu köşeye çekeceğim onu. Aa, bandit sıkıştırıyorlar içeride. Rotasyona geldi şuraya. En son rotasyondaydı bak. Helal.
Ee,
Base'de başka kimse yoktu.
Caveira Armory'de.
Kur kur plantle plantle plantle.
Görüyorsun değil mi?
Arkayı tutan var mı arkayı?
Banyo tarafı.
User is online and active.
Bizim adama pek güvenmiyorum.
Four last stop.
Şurada.
Salak salak hareketler yapıyor.
Helal. Tüm ritim içime. Şu baba da ya.
Solda ya.
Base'de takılıyorlar.
Tuvalette tuvalette.
Ben yatıyorum babali.
Ah, alamayacak gibi duruyor ama.
Kurdurmamaya oynayacaklar ya. Yukai'si cartı curtu var. Tam diğer Yukai de gitti.
Evet öldü.
Four remaining.
Evet.
Tam diğeri dışarıda.
Open'daydı en son.
Oğlum gel kur gel.
Amına koyayım.
Four eliminated.
Diffuser'ı alamadım.
Altıma sıçtım, altıma sıçtım.
Tam bir şey söyleyeyim mi? Sana geçtim ama.
Üh. <laughs>
Ağzının üstüne koymuş. Twitch var yine kıracak.
Burada bekledim.
Kırdım Twitch'lerini.
Vurdum bayağı ayağına. Monty'ye vurdum bayağı ya.
Kıl payı kaçtı.
Monty'nin arkasında da biri var aslında.
Helal.
Helal. Yok etti amına. <coughs> Seymen babam.
Girdi içeriye.
Asas ben bakıyorum istersen çekil orada.
doksanda.
Hop incir asist. Monty mi gitti?
Aynen.
doksanda biri var.
Friendly, last operator standing. Fifteen seconds remaining. Op four last stop standing. We have been eliminated.